Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi sütlaç yapacağım bugün. beş bardak su. bir bardak pirinç. İyice yıkıyoruz tabii. Evet, bir bardak pirinç göstermiştim size pirincime. beş bardak da su, pirinç haşlandı. Şimdi beş bardak süt koyacağım. Evet can dostlarım. Bir beş bardak sütümüzü koyduk. Bu sütü aslında daha önceden pişirmiştim. Bir gün önceden beş litrelik süt vardı. Hepsini pişirdim. E, tek tek aslında yayına koyacağım ama yine de göstereyim. Bu sütlaç. Bu da sütlü pilav. Tabii yan yana yemeyeceğiz. O tatlı olarak yemeklerin arkasından, bu sütlü pilav yemek olarak. Gördüğünüz gibi bir su bardağı şeker. E, bu şekeri tadına bakarsınız. Hani biz orta tatla seviyoruz. Tatlı yaparsınız, tatsız, ona göre kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Şu bardağı da çalkalayayım, üstüne koyayım da. Farklı bir tarifte yapan arkadaşlardan da yorumlarda tarifini vermelerini bekliyorum. İsteği ve arzuya göre bir paket ben vanilya koyuyorum. İsterseniz koymayabilirsiniz ama güzel bir aroma katar. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere sağlık, şifa olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sütlacımız hazır. Kaselere koyuyoruz. İsterseniz ceviz, ister tarçınla yiyin. Afiyet olsun. Şekerim bir su bardağıydı, az geldi. iki yemek kaşığı şeker daha attım. Deneyecek ve yapacak arkadaşlara afiyet bal şeker olsun.